Ali İmran seksen üçüncü ayette Allahü Teala diyor ki: Efe gayre dinillahi yebğun. Bunlar Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Ve lehu esleme men fis semavati vel ardı tav'an ve kerha. İsteyerek de istemeyerek de göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'a teslim olmuş. Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Ve ileyhi yurcaun. Onun huzuruna çıkarılacaklar. Bak gökte yerde her şey Allah'a teslim olmuş. Siz Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorsunuz? E sen de teslim olmuşsun. Teslim olmayan yok. Bak hayatımıza bakın, bize bırakılmış olan çok azdır. Yemek yemek zorunda kalıyoruz değil mi? Efendim su içmek zorundayız. Temiz havayı solumak zorundayız. Yani her saniyemiz için Cenab-ı Hakk'ın yarattığı birçok şeyi kullanmak zorunda. Ona teslim olmak zorundayız. O zaman Allah'ın dinine günlük hayatımızda kendi tercihimize bırakılan hayatta doğru davranışlar içerisine girmektir. Onda Allahü Teala Rum suresinin otuzuncu ayeti var. Allahü Teala orada dinini nasıl tanımlıyordu? فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ hanife. Yüzünü, yüzünü dosdoğru bu dine çevir. فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ hanife fıtratallahi lleti fataran nase aleyha. Allah'ın fıtratına, yani yaratma kanununa, oluşum, gelişim ve değişim, kanun ve kurallar. Çünkü bir şey oluşuyor, gelişiyor ve değişiyor. Mesela şimdi benim saçlarım ağarmaya başladı değil mi? Bir zamanlar simsiyahtı. Bir zamanlar çocuktuk, büyüdük, şimdi dede olduk. E yarın da toprak olacağız. İşte bu fıtrat. Allah'ın fıtratıdır din. Yani Allah'ın yarattıklarında geçerli kanun ve kurallarıdır. Peki bu kanun ve kurallardan bizim tercihimize bırakılmış olan kısmıdır din. Öyleyse bu din şu su gibi, şu hava gibi bizim vücudumuzla tam örtüşmesi gerekiyor. Ha işte bu. Onu dediğin an ona teslim olmanda bir sıkıntı olmaz. O zaman da evrensel olur. Ondan sonra diyor ki Allah, la tebdile li halkillah. Allah'ın yarattığının yerine geçecek hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey. Bak bugün ne deniyor? İşte G D O'lu ürünler bilmem şu bir sürü şeyler söyleniyor. Mesela şimdi şu suyun yerine geçecek insanların üreteceği bir şey var mı? Zalike dinul kayyim. İşte sağlam din bu dindir. Peki bu dinde Allah'ın koyduğu kanun ve kurallara uyulacaksa insan sadece kime teslim olur? Allah'a. Başkasına değil. Ve hürriyetinde doruk noktasında olur. Hürsün. Yani ayakta dik durabiliyorsun. Zaten Fatiha suresinde okuruz her gün biliyorsunuz. İyyâke na'bud ve iyyâke nestaîn. Kulluğu yalnız sana yapar, yardımı yalnız senden isteriz diye. Bitti.
Peki kulluğu yalnız sana yapmak. Bir gün hepinizin adını bileceği Türkiye'nin önemli kişilerinden bir tanesiyle konuşuyoruz. Tabii böyle dindar birisi değil yani. Dedim ki abi hürriyet konusu, dedim ki bakın İslam'da olmazsa olmaz hürriyettir dedim. Bak dedim sen şimdi Allah'ın kulu, kulu kölesisin değil mi? Elbette dedi. Allah ne yapıyor? Allah'ın yaptığına karşı çıkma şansım yok. İşte dedim Fatiha suresinde İyyâke na'bud. Kulluğu yalnız sana yaparız, başkasına değil. İstesen de istemesen de Allah'ın kulusun. Ama onun dışındakine olmayacaksın. Böyle bir hürriyet tanımı var mı dünyada? Yok ya, öyle şey mi olur? Bu çok acayip bir şey dedi ya. Bu akıl alacak gibi değil bu. Çok çok üst seviyede bir hürriyet tanımı. O kadar. Bir tek Allah'a kul olacaksın, başkasına değil. Allah'ın Resulüne de kul olamazsın. Sadece Allah'a. Onun için her şeyi denetleyebileceksin. Biliyorsunuz Mekke'den şeyde Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra eşlerinden kaçıp Medine'ye sığınan hanımlar vardı. Eşlerinin inancından dolayı, tavırlarından dolayı. O hanımlarla Resulullah sözleşme yaptı. O da devlet başkanı. Bunlar göçmen. Oradaki Mümtehine suresinin on ikinci ayetindeki şartlardan bir tanesi neydi? Hatırlayın. Ve la ya'sineke fi maruf. Bu kadınlar marufta sana isyan etmeyecek. Bak isyan. Doruk nokta. Marufta yani nebi olması, Resul sıfatıyla Allah'ın ayetini tebliğ eder. Onda problem yok. Ama nebi sıfatıyla uygular. Uygulamada hata olabilir. Bu kadınlar senin hatanı gördükleri zaman karşı çıkacaklar. Haberin olsun dedi Allahü Teala. Bak. Kime dedi? Nebiye ve devlet başkanı. En sıkı, sıkıntılı durumda olan göçmen ya. Yani bak ve nebi sıfatıyla bir devlet başkanına bile karşı çıkacak. Hürriyetin bundan daha fazlası düşünülebilir mi? İslam bu. Size birkaç kere anlatmıştım. Gene anlatayım. Tübingen Üniversitesi'nde Süleymaniye Vakfı ile üniversite arasında bir sözleşme yapacağız. Çok sayıda orada seminer vermiştim. Şimdi üniversitenin bütün bölüm başkanlarıyla toplantı halindeyiz. Tabii ana konuşmacı benim. Dedim ki Allah katında din İslam'dır. Tam karşımda Katolik fakültesinden hocalar var. Giyim kuşamlarından belli. Kağıdı kalem bıraktılar böyle. Şimdi <laughs> dedim ki e bir sorun bakayım ya, İslam ne? İslam nedir diye bir sorsanıza dedim. İslam dedim sizin topraklarınızdan çıkıp Karadeniz'e dökülen Tuna Nehri gibidir. Dünya kurulduğu günden beri bu nehir aynı kaynaklardan besleniyor, aynı yataktan akıyor, aynı yere dökülüyor. Ama zaman zaman bu nehir kirleniyordu. Allah Nebi gönderip nehri temizlettiriyordu. Artık son Nebi geldi. Bundan sonra bu nehirleri, bu nehri temizleme görevi bizde. Bir bardak su içen adam zehirleniyor. İşte dedim İslam kaynağından çıkan el değmemiş sudur.
Allah'ın işte bu ayetleri de okudum. Allah'ın tabiatta koyduğu kanun ve kurallar. Onu deyince hepsi kağıda kaleme sarıldı. Ve oradaki sözleşmeden bir okur musunuz? Yani ben geçenlerde bir yerde bir okudum da Allah Allah dedim. Ve onların yazdığı metindir ha, benim yazdığım değil. Onların yazdığı metin, ben de beğendim, altını imzaladım. Oku bakalım.
Tabiat kitabını okuyan her insan Allah'ı kavrar ve her şeyi ona
Bak, tabiat kitabını okuyan her, onlar hep Allah'ın yarattığı kitabı, indirdiği kitap merkezinde hep konuşuyordum. Tabiat kitabını okuyan her insan, evet,
Allah'ı kavrar ve her şeyi ona borçlu olduğunu anlar. Peygamberler çalışmalarını bu sahada yoğunlaştırmış, din konusunda akıl, aklın ve fıtrat bilgilerinin kullanılması için çaba göstermişlerdir. Onların örnek alınması halinde din ve bilim uyuşacak ve insanlığın orta
din ve bilim uyuşacak. Bugün bizim Türkiye'de kendilerini hoca zanneden birçok kişi ne diyor? Dinin bilimle ne ilgisi var diyorlar, değil mi? Bak onlar yıllarca yaptığımız yani şeyden sonra bu kanaate varmışlar. Din ve bilim uyuşacak, evet.
ve insanlığın ortak değerler etrafında bütünleşmesinin zemini oluşacaktır.
Bu cümleye bakın. İnsanlığın, insanlığın bakın. İnsanlık dediğiniz zaman bu tanıma girmeyen bir şey var mı? Ortak değerler ne oluyor? Herkesin ortak değeri. Bak, din ve bilim uyuşacak, insanlığın ortak değerleri etrafında bütünleşmenin yolu açılacaktır. İşte, işte evrensel din bu. Onlar bunu kavradılar ve onlarla sözleşme imzaladık. Evet.
Bilimin kaynağı Allah'ın yarattığı kitap yani fıtrattır. Bu sahada Allah'ın indirdiği kitaptan da yararlanılırsa, yararlanırsa bilimde hayallerin ötesinde bir gelişme yaşanacaktır. Böylece diyalog içinde
Bilimde hayallerin ötesine gelişme yaşanacaktır. Az önce dediğim gibi bu metni onlar yazdılar.
böylece diyalog içerisinde birlikte araştırmalar yapma ve hayırlı işlerde yarışma imkanları ortaya çıkacaktır.
Peki bunlar bakın orada Allah'ın kitabı dedi. Peki şimdi Kuranı Kerim Allah'ın kitabı. Tevrat nedir? O da Allah'ın kitabı. İncil ne? O da Allah'ın kitabı. Katalar da, ginzalar da hepsi de aynı. Vedalar da aynı. Peki bunların ortak noktası ne? Bakın şimdi Nisa suresinin yüz altmış üçüncü ayetini bir açalım. Allahü Teala diyor ki İnna evhayna ileyk. Ya Muhammed, sana vahyettik. Melekler vasıtasıyla Allahü Teala bilgileri Muhammed Aleyhisselam'a ulaştırdı. Nasıl vahyettik? Kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'dihi. Nuh'a ve ondan sonraki nebilere vahyettiğimiz gibi. Nuh'a ve ondan sonraki nebilere. Dünyanın her tarafına Allah nebi gönderdiğini söylüyor mu? O zaman dünyanın her tarafına gelen din, Aynı olmuyor mu? Sonra devam ediyor bakın. Ve yuhayna ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakup. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a vahyettik. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz Muhammed Aleyhisselam'ın dedesi. Aynı zamanda İsa Aleyhisselam'ın da dedesi. Yani bu İbrahim Aleyhisselam dediniz mi hem Müslümanlar devreye girer hem İsrailoğulları. Yakup da dedi. Vel esbat, Yakup'un soyundan gelenler ki tamam İsrail, İsrail e, nebileri. Ve İsa ve Eyyub ve Yunus ve Harun ve Süleyman. Ve ateyna Davud'e Zebura. Davud'a da bir kitap. Bütün bunlar şey yapıldı. Ve rusulen kad kasasnahum aleyk. Birçok Resul ki onların hayatlarını sana anlattık. Min kabl, daha önce. Ve rusulen lem naksusum aleyk. Ama birçok Resul var ki onlardan hiç bahsetmedik sana. Ve kellemallahu Musa teklima. Allahü Teala Musa ile de konuşmuştur. Şimdi <clears throat> Nuh ve ondan sonra bak bir ayet daha okuyacağım size. Şura suresinin on üçüncü ayeti. Diyor ki Allahü Teala burada şer'a lekum mined-dini ma vassa bihi Nuhan. Allah Nuh'a hangi görevi yüklediyse sizin için bu dinin şeriatı yapmıştır. Peki az önce Nuh'a yapılanlar da öyleyse Nuh Aleyhisselam'dan itibaren zaten bir Nuh tufanı oldu biliyorsunuz. İnsanlar yeniden şey yaptı. O zaman dünyanın her tarafına gönderilen nebilerin söylediği şeriat neymiş? Aynı değil mi? Değişen bir şey yok. O zaman İslam evrensel mi? Bak hem fıtri açıdan hem Allah'ın kitapları açısından. Ondan sonra وَالَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ sana, sana yaptığımız vahiy. Ve مَا وَصَّيْنَا بِهِ İbrahim'e ve Musa ve İsa. İbrahim'e, Musa ve İsa'ya. Musa dediğimiz zaman kim aklımıza geliyor bugün? Yahudiler değil mi? İsa dediğimiz zaman Hristiyanlar. O zaman onların dini de aynı din değil mi? Aynısı. Değişen bir şey yok. Ondan sonra en akimud din. Aynı dini ayakta tutun. Din aynı din. Ve la teteferraku fihi. Bunda ayrılığa düşmeyin. O zaman bugün hepsi aynı dinse, son kitapta bu olduğuna göre, el yevme ekmeltu lekum dinekum dediğine göre Allah, bak şey Maide üçüncü ayette bugün dininizi artık olgunlaştırdım. Ve etmemtu aleykum nimeti, nimetimi size tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dine, sizin için bu din olarak bu İslam'a razı oldum dediğine göre tamamının uyması gereken ne oluyor? Kuranı Kerim. O zaman biz bu insanlara giderken efendim Yahudi farklı, Hristiyan farklı, falanı farklı, filanı farklı diye mi gideceğiz? Ben şahsen hiç öyle gitmemişimdir şimdiye kadar. Bizde neyse o kardeşim.